Asıl bomba geliyor bak. 10 Two Handed Sword var abi. Baksana şuna. Görüyor musun? İşin bombası burada. Bizim itemimiz bu. Bak bu itemle kitap mitap bastığımız zaman 2400 AP oluyor. Tamam mı? Bununla 4200 oluyor. Bizim işimiz bununla kardeşim. Biz bununla oynayacağız. Ha deliyorlar mı? Bir çekeceğiz emaneti. Ha yine mi deliyorlar? Lilime falan alacağız. Bu şekilde abi takılacağız. Ya olayımız bu. <laughs> Ortadan dörde yarar mı? Bakacağız. Ne diyor o? HB satılık mı? Hayır. <laughs> Ya olayımız bu beyler. Şimdi ufaktan başlayacağız. Daha çok böyle ben gideceğim slottaki vatandaşlara bununla böyle bir selamun aleyküm kardeşim işte biraz daha gariban gözükmesi adına şunu çıkartayım. Böyle gezeceğiz, tamam mı? Basıyorum SC'mi. Şöyle sağdan şeye doğru gidelim. Ne diyor o? Human Golem'e doğru bir gidelim. Full Dex ağırlıklı olacak değil mi? Tabi tabi. Dex. Okçu Dex ister abi. Az önce MS'e girdim. Old Elf ile Old Crystal geldi. Ne yapayım? Kır, kır kanka. Aha Nati Brutal. Slide yasak moruk. Gel buraya. <laughs> Buraya gel. Bir masif atayım, bir kudurtayım bak. Bir wolf molf atsın. <laughs> İki atar mı bize? <laughs> 10 200'ın gücü abi. <laughs> Bu ne? <laughs> 4 attım amına koyayım. Gel bakayım Sör pezevenk. Aha burada ne var? Abilerim bana dokunmayın okçu abilerim. Gel buraya. <laughs> Abi çok iyi. Ya atmaması be kardeşim ya. <laughs> Abi çok iyi, çok iyi. <laughs> Gel lan buraya, buraya gel. Buraya gel ben ezeyim. Bana vur. Aa buna vuramıyoruz bak. Bak BP'nin antisi DB atıyorsun direkt öldü bu. Toro lan elimi düşürdü. Neyse önemli değil. Allah bir dakika. Abimsin bir saniye.
2 yiyecek. 2 yiyecek. 2 yiyecek. 2 yiyecek. 2 yiyecek. İyi izle, iyi izle, iyi izle. <laughs> 2 yedi. Bir dakika, sakin. Şunu şuraya koyayım. Ben bununla oynarım ya. HB'ye gerek yok ki. Şöyle bir sab uzatalım oraya. Aa, bu adamlar niye geldi ki? Bir gidin lan başımdan. Okçu counter'ımız. Okçulara karşı çok dikkatli olmamız lazım. Okçu deliyor abi bak. Okçu ağzımıza sıçar. Abi sakin. Abi sakin. Abi çok, abi çok, abi çok. Canımız çok az. Abi bu ne? Baksana 3 yedik. Dedim ben size. Okçu dedim, counter'ımız bak. Okçular elimizi kırdı. Allah sizi kahretmesin. Ne havai fişeğiymiş bu ya. Camı kapatsak balkondan gelecek ses. Bir dakika abi. Sinirliler. Çok fazla geliyorlar. Ama ben sana dedim git başımdan diye, değil mi? Seninle oynamak isteseydim seninle oynamak istediğimi belirtirdim zaten. Bir sab atalım. Elimizi çok kıracak asas olduğu için. Lan oğlum sokacağım sana. Bir git ya. Bir git lan. Siktir git ya. Case atıyor bir de. Git abi, ben seninle oynamak istemiyorum ya. Gel lan buraya. <laughs> Bu da tanıdık. Emre buraya gel. Emre'nin çarı mıydı bu? Buran çarı. Kimin çarıydı bu? Buran çarıydı değil mi? Buraya gel. Şimdi burada DB Price arkadaşımız var. Bir M15 atalım. Da okçular da var burada ya. Sıkıntı. Abi bak ya bu çara da böyle iç içe giriyorsanız sizde işimiz var arkadaşlar yani. Şu çara çıplak çar lan. Geliyorlar. M15'im var ki yemeyeceğim. Ta M15'imiz piç oldu boş yere ya. Hepsi beraber üstümüze koşuyor. Bir iki tanesi gelirse güzel olur. Şu noktada bir küçülelim. Oho, öldüm amına koyayım. Resist yok çarda hiç. Şöyle bir heal atarız burada. Tamam kanka, evet. Evet, iyi oyuncularsınız ama. Tamam, güzel. Sablu keser miyiz? Yok. Ya Nativcim. Sinirlenme bana. Öleceğim, öleceğim burada bu arada. Öleceğim, öleceğim. Health'im çok az. Yani. Bir de üstümde başımda zıplıyorsun yani şimdi muhabbete katıldığın için. Kemal'cim hoş geldin. Aleykümselam. Estağfurullah, estağfurullah Sumutmen. 8 diyor. 8 kankamla bir tur boşsak olur mu? Oğlum bak, bilen adam gördün mü neler yapıyor bana bak. Eziyet ediyor bak. Adam bize eziyet ediyor bak. Anladın? Bak bir okçu böyle olmalı.
Ama bir tur atarsam şöyle. Yani bir okçu böyle olmamalı. Biraz uzaklaşmalı bak. Buff'ın yok kanka. Bir tık benden uzağa gitmelisin. O torla ben seni yakalarsam çok kötü şeyler olur. 2-3 adım kaçsaydın okeydi yani. <clears throat> Bir dakika, burada çok fazla adam var. Küçüleceğiz. Bu noktada bir M15. Daha arkası da gelecek, sıkıntı. Tamam, M15'imize at abi sen DB'miz malini. Ne varsa at sen bana. PK movie çekiyoruz amına koyayım. Öldük ki, çok okçu var. Manamızı çekmedi, iyi bari. Oğlum bizim... Aa! <laughs> Ağzıma sıçtılar. Oçar ne? Al. Al sana video. <laughs> Ne, gel buraya. Dur onu da kessin. Karışmıyorum. Saklan burada abi. Bırak bana onu, bak gelme sakın. Biz burada boğuşacağız bu kardeşimle. Bu kim? Scorpion King. O bize vurmaz. Gel kankacığım gel. VS. M15'ini attı adam. Şimdi bu noktada karışma. VS. Bu noktada hiçbir şey atmıyorum. M15'i var. Sadece Malis oynayacağım. Biraz şey olsun diye. Abi karışmayın adama ya. Ya karışma VS deyince ne anlıyorsun ki? Ha, ne anlıyorsunuz kanka karışma VS deyince mesela? Şu arkaya Haşmet'i gönderip canlı... Haşmet gelmesin. Ben Haşmet'ten korkuyorum. Haşmet benim abimdir. Burada kim kasıyor lan? Tonat. Aha, Ali Kemal. <laughs> Şurada o çocuğu bekleyeceğim ben. O çocukla vs atarız. Oğlum oturdular burada bekliyorlar ya. Lan gidin lan. Yürü. Toğun arkasına gideceğim, beni delerler. Ulan sorma, 2 BB vs atarken herkes karışıyor. Biz asasın vs'si karşısında ana bacı bırakmıyorlar sokuklar. Vallahi bunlar sokuk ya babacım. Şu abilerim bana vurma. Aha gel. Gel kanki, senin 15'in yok, ben de atmayacağım şimdi. Ama benim ACSC'm var, fazlalığım var ya. Problem. Bakayım. Tamam, piçler gitmiş. Gel kanki. Gel buraya. Haydi başla. Warrior gibi vs atacak değilim seninle.
Kanka kalkan takmak varsa ben de bak başka bir şeyler takabilirim ha. O da bana attı. Malis'i boğuşalım bakayım. Yok o bizde daha çok vuruyor. Ay öldüm. Bu kalkan takıyor ki abi. Al o zaman. Kalkan takıyorsan böyle abi. Biz takmıyoruz bak. HB'yi takayım mı? <laughs> HB'yi takayım mı? Aklını alayım mı? Bak şimdi kaç vuracağım. <laughs> Demece bak az siktir. Çocuk ölüyordu anasını satayım. Kestik adamı. <laughs> HB'yi bir taktık. Şok oldu çocuk. Sende SC var. Var kanka fazlamız var onu söylüyoruz zaten ya. Hani adam AC atmaya durarak hata yapıyor. Keşke onun da AC SC'si olsa. Biraz daha anlaşılır olurdu. Onda da Undi var. Doğru bak 6 KP'miz var. Ama bizim takımımız falan fazla. Yani şeye bakma sen, eşitliğe bakma. Siktir et, eğlenceye bak ya. Adamı hırs yapmıyoruz ki. Ben o çocuğu seviyorum mesela. Geliyor gece bize Undi falan atıyor yani, anladın mı? Sıkıntı yok. Aha Ali Şemal. Gel lan buraya, senin boynunu bükeyim hadi. Kanserim diyorsun. Gel beni kanserle. <laughs> Hadi VS gel buraya Ali Şemal. O çocuk kötü oynamıyor bu arada. Ben size söyleyeyim. Bu ne? Bu adam beni korkuttu. Oo. Kritik basıyoruz. Babacığım. Öyle yok. M15'ini attı bu. Ben atmayacağım. Ben biraz geç atacağım. O ne? Kanka yandan malis atıyorlar. Bir saniye. Bir vatandaş malis attı bana. O kim? Ok atıyor. Oo işimiz var abi. Bir saniye abi sinirlenme. Bir saniye. Bak arkandan adamlar dalıyor. Bir dur lan. Çok sinirli bu arkadaş. <laughs> Keşke kesmeseydik bunu. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Bunlar nereye gidiyor? Bir bakalım. Balığa gidiyorlarsa. Pişlik yapmayın. Burada ne var? Ben kaleli diyor. Tamam bunları keseriz ya. A lan saklanmış pişler. Kaç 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 kaç. Öldük ki abi. Ben onları görmedim. Orada saklanmışlar.
Bir warrior iki Priest falan gelse okeyiz bak. Daha arkası gelmesin. Okçular gelmesin. Kanka bak chatte küfür yazmayın. Bu abim geliyor. Gel. Vexilium diyor. Aa, bu kader değil miydi? Oha! Gel buraya. <laughs> Buraya gel. Kaldır hadi kaldır. Kaldır. Kaldır abi kaldır. Ya bırak adamı da kaldırsın bırak. Allah seni kahretmesin. Biz bilmiyoruz mu kesmeyi? Bu ne? Ha, gel buraya Vampirella. O şimdi Vampirella. Vallahi deleceğim seni. Buraya gel. Hem de bununla deleceğim. Allah dedim ben sana deleceğim diye. Öbür adam skill vuracak da KS atacak da o işimiz var. Kadir'in çağrı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Doğru. Oğlum, kılıç basmış herhalde. Antidef yok. 2 yedi bir anda. <clears throat> Şunlara gidelim abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Burası Şanlıurfa. Kanka böyle kaçacaksınız işimiz var. Kim var arkamda? Bir tane daha düldül lan. İki tane düldülüz lan. Dönün de kesin bizi. Çocukta undi var diye DB attım. Tondan buff'ı gelmedi. Bak kit yedim abi. Bak bizim var. Perişan edersiniz. Ben size diyorum. Altarda okçu yok kardeşim. Anlamıyorsunuz. Altarda okçu yok. Bak al. Okçuların oynayışlara bak. DB malisi şu an o. <laughs> Des oldu da nereye oldu? <laughs> Kitap bitmiş. Diğer çocuk malis attı ya, gördüm diğer çocuğun attığı malisin morunu. Bir bavula girelim biz.